Lütfen bir kahramanı yasakla. Takımın kahraman yasaklıyor. Düşman kahraman seçiyor.
Alevlerle birlikte bu dünyayı kıyamete çevireceğim.
Takımın kahraman seçiyor.
Kendi yolumu kendim seçeceğim.
Hadi gidelim. Düşman kahraman seçiyor.
En mutsuz anlarda doğar umut dolu yarınlar.
Ya benim kurallarımla oynarız ya da yine benim kurallarımla.
Takımın kahraman seçiyor.
Biz okyanusun ta kendisiyiz.
Efendim, emriniz nedir?
Tüm bombaları etkisiz hale
Bu sefer seçim benim.
Düşman kahraman seçiyor.
getirebilirim. Ya da çabalarken ölebilirim.
Nana'yla arkadaş olmak istemez misin?
Biz Zlatan efsanesini karşınıza almayacaktınız.
Takımın kahraman seçiyor.
Şerefimiz için.
Bu kuyruk kapışmak için can atıyor.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İblisler beni durdurmaya kalkarsa cehennemi boğarım. Yaşadığım onca şeyden sonra artık iki yüzlülüğe aldanmayacağım.
Saldır! Tamam.
Bu gözlerden kaçış yok.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Eline sağlık. Bağlantı.
Kaybol! Yıkıl karşımdan! Mızraklar senin sonun olacak. Canımı sıkıyorsun.
Düşman katledildi.
Yarı insan, yarı iblis olduğumu söylüyorlar. Ama ikisi de değilim. Mızraklar senin sonun olacak. Çat!
Saldır! Tamam.
Sen de görüyor musun Mila? Öfkemin yıldızları.
Merhamet etmeyeceğim.
Saldır! Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kaderini kabullen. <sighs> Bu yer bana evimize çıkan o küçük sokağı hatırlatıyor.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Koridorları temizle.
Tam zamanında.
Anlaşıldı.
Herkes kalbinin gittiği yere aittir, değil mi?
Toplan! Saldır! Düşman kaplumbağayı katletti.
Bu yeterli olur.
Bir düşmanı katlettin.
Savaşımız burada bitiyor.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman katledildi.
Bir zamanlar evim dediğim bir yer vardı. Bir zamanlar.
Toplan!
Anlaşıldı.
İşte buradasın.
Saldır! Anlaşıldı.
İhanetin tadı hala dilimin ucunda.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Tamam. Kuleniz saldırı altında. Arkadaşın katledildi. Toplan! Tamam.
Mızraklar senin sonun olacak. Yıkıl karşımdan.
Kuleniz saldırı altında. Düşman kaplumbağayı seri katletti. Katil.
Mızraklar,
Geri çekil. Tamam. İki de iki.
mızraklar senin sonun olacak.
Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktı. Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı.
Takım arkadaşın katledildi.
Takımın bir kule yıktı.
Mızrağımdaki kan birazdan onların başına gelecek şeyin bir fragmanı. Bir zamanlar evim dediğim bir yer vardı.
Geri çekil.
Bir zamanlar.
Tamam. Saldır!
Yarı insan, yarı iblis olduğumu söylüyorlar.
Anlaşıldı.
Ama ikisi de değilim. Damarlarımdan bu güç bir hediye.
Susamış.
Ama aynı zamanda bir lanet. İhanetin tadı hala dilimin ucunda. Çah!
Takım arkadaşın katledildi.
Canımı sıkıyorsun.
Geri çekil. Anlaşıldı. Durdurulamıyor. Geri çekil.
Biri gitti.
Düşman katledildi.
Sırada kim var?
Tamam. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Merhamet etmeyeceğim.
Ulti kullanıma hazır.
Mızrağımdaki kan birazdan onların başına gelecek şeyin bir fragmanı.
Buraya kadar. Saldır. Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Kaybol.
Takım arkadaşın katledildi. Geçti. İki de iki.
Acınası bir son.
Düşman seri katile bağladı.
Yaşadığım onca şeyden sonra...
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki at, ikide iki.
Bu sefer geç kalmayacağım.
Seri katil. Buraya kadar. Lord'a saldır. Anlaşıldı.
Mızraklar senin sonun olacak. Bu gözlerden kaçış yok.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Herkes kalbinin gittiği yere aittir, değil mi? Bu yeterli olur.
Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Mızraklar senin sonun olacak.
Saldır.
Mızraklar senin sonun olacak.
Düşmanı katlettin. Arkadaşın kat düşman iki de iki attı.
Nefret ediyorum.
Toplan.
Sözümü tutana dek pes etmeyeceğim.
Kuleniz yıkıldı.
Yaşadığım onca şeyden sonra yüzlülüğe aldanmayacağım.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Düşmanı katlettin. Lord'a saldır. Lord'a saldır.
İhanetin tadı hala dilimin ucunda.
Toplan. Tamam.
Herkes kalbinin gittiği yere aittir, değil mi? Damarlarımda akan bu güç bir hediye ama aynı zamanda bir lanet.
Takımın lordu katletti. Düşmanı katletti. İki de iki.
Artık senin için yok.
Düşman kendini aştı. Buraya kadar. Kana susamış.
Biri gitti. Sırada kim var? Sen de yılların uzunluğuyla benim bir nefes geçi değilsin.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bu sefer geç kalmayacağım. Yarı insan, yarı iblis olduğumu söylüyorlar. Ama ikisi de değilim. Savaşımız burada bitiyor.
Düşmanı katlettin. İki de iki. Seri katil. Üçte üç.
Bu histen nefret ediyorum.
Düşman katledildi. Rakip katledildi. Zafer!